HIST 308 Methodology of History 2. Bu ders tarih bölümünün 3. sınıfında verilen temel zorunlu derslerden bir tanesidir. 307 dersinin devamıdır ve bu derste tarih öğrencilerine tarih disiplininin yöntemsel temelleri öğretilir. Dersin amacı, öğrencilerin tarihsel düşüncenin özellikleri, tarihte nedensel açıklamalar, tarih yazımında nesnellik sorunu, belgelerin sorunlu doğası konusunda eğitilmesi, evrensel standartlara göre tarih yazma yeterliliklerini geliştirmesini sağlamaktır. Nasıl çalışılır? Ders notunu midterm ve final sınavı oluşturur. Ders videolarını haftalık izleyip notlar almak ve düzenli tekrarlar yapmak gerekir. Haftalık işlenen konuların bazıları birbiriyle bağlantılı olsa da çoğunun birbiriyle ilişkisi yok. Bu yüzden konuları oturtmak ve anlam bütünlüğü kurmak zor olabiliyor. Videoları izledikten sonra arkadaş grubunuzla birbirinize konuları anlatarak çalışmanız faydalı olacaktır. Sonuç, bölümün 3. sınıfında verilen temel zorunlu derslerden birisi ama 307 dersinde de olduğu gibi dersin hocası ve hocanın tercih ettiği ders işleme şekli konuların kavranmasına zorluklar yaratıyor. Sınav öncesinde özellikle çalışmamız gereken yerlerle ilgili açıklama veya bilgilendirme yapmadığı için sınav kağıdında ders videolarında anlattığı herhangi bir konudan essay tipi cevaplı sorular görebiliyorsunuz. Dersi yükseltmek için alttan tekrarlayarak alamıyorsunuz. Çünkü dersten kalanlar çok olduğu için ayrıca hoca izin vermiyor. Notlandırmalarla ilgili sorunlar yaşayabiliyorsunuz. Beklediğiniz notu beklediğinize yakın almanız zor. Hangi harf notuyla geçmişseniz transkriptinizde o kalıyor. Öğrenciler tarafından sevilerek alınan ve öğretici geçen bir ders değil. Konular hakkında kendi bireysel okumalarınız sizi geliştirecektir bu metodoloji alanı ile ilgili. Ders videolarını haftalık izlemeniz, konu başlıklarını yazarak, maddeleyerek, essay sorusu cevabında not olarak çalışmanız, bahsettiğim şekilde arkadaşlarınızla grup çalışmaları yapmanız ve her konu başlığından soru gelebilirmiş gibi çalışmanız gerekir. Sınav öncesi hazırladığınız cevapların provalarını da yapmak lazım. Sonuç olarak tek seferde olabilecek en yüksek harf notuyla verip geçirmesi gereken bir ders.